Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte butona basma, yani don't press the button oynuyoruz galiba.
Don't press the button.
İşte yanımda ablam var.
Ay ben niye mavi?
Hoş geldin ablam.
Hoş bulduk.
Şimdi butona bas.
Tepeye ulaş.
Ah, tepeye ulaşacağız arkadaşlar. Uaa! Her saniye. Aa! Öldüm.
Ya en aşağı düştüm gerizekalı.
Ah! Bulutların tepesinde. Hayır, yalancı bulutmuş o.
Öyle bir şey yok ki.
Var. Bir tane yalancı bulut var.
Yine gittik en aşağı.
Şu yalancının kardeşi. Düştüm. Ne diyor?
Dondurulmaktan kaçın.
Aa, öldüm ben.
Ay ay ay. <gasps> Ben de dondum lan.
Baştan doğuyorsun.
Ben susarım, konuşur 9 milimetre.
Arkadaşlar sırf siz görün diye ben şimdi buraya koşacağım. Bakın böyle oluyor.
Burada böyle dursak hiçbir şey olmayacak. Ya sonuna ulaşmamız. Ben niye maviyim? Beni yavaşlattı.
Öldüm. Arkadaşlar ölüyoruz. Ay ay ay. Arkadaşlar sırf zıpladık diye öldük ya. Kupa şeysini kapatalım. Ben geçtim.
Ay! Beni aşağı düşürdü.
Butona ben bastım.
Ben susarım. Sonuç. Aba! Öldüm.
Uf, öldüm.
Ya ben mavi oluyorum.
Çok hızlı arkadaşlar bu. Ben de biraz otistikleştim az önce.
Öldüm.
İmkansız.
İmkansız.
Butona sen basmışsın.
Düğme basıcı. Bak ne kadar da gösterişliyim. Şimdi.
Oo, ben bulaştım.
Tıkı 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 tık. Tıkı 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 tık. Arkadaşlar bir gün size güzel bir vlog çekeceğim. Ne vlog söyleyeyim mi? Hepinizin bildiği Brookhaven. Ve sonra da işte karşınızda yapacağım böyle. Sonra da işte Berryhaven yapacağım arkadaşlar. O çembere gir. Dövüş.
Ay yok, ben çembere gireyim.
Ben de girmek istemiyorum. Ben öldüm.
Ya git. Kız git.
Arkadaşlar biz öldük.
Git kız.
Oyun tekrar başlayana kadar dinleniyoruz. Arkadaşlar birbirimizi gebertme savaşı.
Evet, ben seni görebiliyorum.
Nasıl gelin? Ben basacağım, ben basacağım. Düğme bas. Au!
Kim basmış düğmeye?
Au! Bizden değil o kesin. Lan? Kim ateş ediyor? Nublar!
Ben çıktım.
Nublar! Nublar bize ihanet etti. Yürüyemiyorum.
Nublar size ihanet etmedi. Bir kız bizi yavaşlatmak için yapıyor. Ben susarım konuşur 9 milimetre. Ben bastım bu sefer artık yani. Ped mi?
Aşağı düşme. Buraya yanmayacak.
Ben en köşede duruyorum. Burası asla düşmeyecek. İnanacağım.
Ya bu kız yapıyormuş.
Evet.
Salaklar. Burası en iyi güvenli yer. Press don't buttons.
Oh be. Aa, ben kaldım. <laughs>
Bu kız bizi vurmaya çalışıyor.
Ben basıp. Ya basamadım.
Ben bastım. Ben bastım.
Lan kız köşeden gidiyor.
Beyin.
Elif.
Biz de yapalım.
Nasıl yapacağız?
Köşeden gidiyoruz.
Ya çok hilekar ya.
Ben de köşeden gidiyorum.
Gidiliyor mu?
Gidiliyor.
Ne saçma. Biz burada elimizin teliyle, hakkımızın anıyla alıyoruz. Bak yine beni mavi yaptı gerizekalı.
Beni yapmadı.
Kız. Eşek misin?
Ben de alacağım ondan ve onu geberteceğim.
Çok alırsın. Bak kaç para. Kaç para da gör. Çok alırsın.
Kaç lira görmedim ki. 2500 mü?
2500 lira. Kimse basmıyor.
Ben bastım.
Dağın tepesine ulaş. En sevdiğim şey.
Ya çocuk bizi yavaşlatıyor.
Eşek işte. Ya oğlum! Şaka mısın? Otistik. Gerizekalı.
Bomba sesi.
Aa! Öldüm.
Bu kıza girsin.
O senin <laughs> osuruk sesin miydi?
<laughs> Evet.
He?
Evet.
Çüş.
<laughs> YouTube'a paylaşamam bunu.
Paylaşıyor musun ki zaten bizim çektiklerimizi?
Evet.
Ne? Cidden paylaşıyor musun?
Evet.
Ciddi mi?
Hı-hı. Şaka şaka paylaşmadım daha hiçbirine.
Yani bir zahmet.
Ama bugün paylaşacağım. Şu kız benim çok sinirime basıyor.
Hadi osuruk geç.
Kızlar hadi gelin yemeğe.
Tamam, geliyoruz.
Hadi.
Okey.
Koyuyorum tabakları hadi.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Oh.